Merhaba arkadaşlar. Bugün eğik atış konusuyla atışlara devam ediyoruz. Artık atışlarda sona yaklaştık. Eğik atış nedir? Bunu detaylı bir şekilde görelim bakalım. Şimdi cismimiz şöyle bir yer hizasından yatayla alfa açısı yapacak şekilde şu şekilde fırlatılmış olsun. Şuradaki açıyı alfa diyelim. Böyle bir durumda cismimiz şöyle bir yörünge izleyip burada bir yerde de yere çarpacaktır. Öncelikle bu hızın bir takım bileşenleri var. Yani şuna V sıfır hızı dersek V sıfır hızının bileşenleri var. Nedir o bileşenler? Tabii ki şu tarafa doğru V sıfır x ve yukarıya doğru da V sıfır y. Bunları yazmayı biliyoruz. V sıfır x'i V sıfır y'yi nereden biliyoruz? Vektörlerden biliyoruz. Dik bileşenlerini ayıracağız. Çok basit bir iş. Şimdi yapıyoruz onu. V sıfır x eşittir V sıfır çarpı kos alfa eşit. V sıfır y de V sıfır çarpı sin alfa eşit. Artık vektörlerde bunu sanırım dik bileşenlerini ayıramayan yoktur. Eğer varsa o dersleri kaçırdıysanız vektörler ikinci video bunu detaylı bir şekilde anlatıyor. Şimdi bu cisim arkadaşlar yerden en fazla H max kadar yukarıya çıkıyor olsun. Yani şuraya H max diyelim. Ve bu cisim atıldığı yerden en fazla menzil mesafesi kadar uzağa düşecektir. Buraya da x menzil diyelim. Şimdi biz bu cismin havada kalma süresiyle, maksimum yüksekliğiyle ve menzil mesafesiyle alakalı çalışacağız. Şimdi havada kalma süresini nasıl hesaplarız? Bu cisim atıldığı yerden tepe noktasına kadar geçen süreye çıkış zamanı diyeceğiz. T çıkış. Bu iniş zamanına iniş süresine eşit olacaktır. Bunu da V sıfır y bölü g bağıntısıyla bulabiliriz. Buradaki V sıfır y bölü g nereden geldi? Bakın yukarı doğru düşey atışta da hatırlarsanız yukarı doğru dik bileşeni g'ye bölerek çıkış ve iniş sürelerini hesaplıyorduk. Oradan kullandık. Şimdi devam edelim. T uçuş yani havada kalma süresi nedir bunun dersek? Tabii ki T çıkışla T inişin toplamıdır. O da iki V sıfır y bölü g'dir. Şimdi bu formülleri kafanıza çok büyütmeyin. Aslında daha önceki videolardan bildiğiniz şeyler bunlar. Mesela cismin yukarı doğru hız bileşeni otuz ise üç saniyede çıkıp üç saniyede inecek. kırk ise şu bileşen dört saniyede çıkıp dört saniyede inecek gibi. Hadi devam edelim. Maksimum yüksekliği H max'ı nasıl bulabiliriz? H max V sıfır y'nin karesi bölü iki g kadardır ki bunu da zaten yukarı doğru düşey atış hareketinden hatırlarsınız. Cismin yukarı doğru mesela otuzla attığımız zaman otuzun karesi bölü yirmi. kırkla attığımız zaman kırkın karesi bölü yirmi kadar yüksekliğe çıkıyordu. Peki menzil mesafesini nasıl hesaplayacağız? Bakın. Menzil mesafesi de şöyle hesaplanır. T uçuş, T uçuş çarpı V sıfır x bu bağıntıyla bulabiliriz. Peki burada T uçuş yerine ne yazabiliriz? T uçuş yerine iki V sıfır y bölü g yazabiliyoruz. O zaman iki V sıfır y çarpı V sıfır x bölü g kullanabileceğimiz bağıntılardan birisi oldu. Şimdi burada bir ara işlemler yapacağız arkadaşlar. Onun için şöyle yapalım. Şurada devam edelim. Şimdi menzil mesafesi için bu bağıntıyı vermiştik. Burada iki V sıfır y ve sıfır x bölü g bağıntısını bulduk ya. V sıfır x ve V sıfır y yerine şunları yazabiliriz. X menzil eşittir iki çarpı V sıfır y yerine V sıfır çarpı sin alfa yazılabilir. Bunu gördük biraz önce. Diğer için de V sıfır çarpı kos alfa yazılabilir. Bölü g olarak yazılır. Devam edelim. iki çarpı V sıfırın karesi çarpı ne çıktı? Sin alfa çarpı kos alfa bölü g çıktı. Bunu şu şekilde düzenleyelim. V sıfırın karesi çarpı iki sin alfa çarpı kos alfa bölü g. Trigonometriden şu ifadeyi biliyorsanız eğer bu sin iki alfa eşittir. Yani V sıfırın karesi çarpı sin iki alfa bölü g. Böyle bir bağıntı elde ederiz. Şimdi şuradaki çıkartılışı anlamamış olabilirsiniz. Trigonometrik bilginiz yetersiz kalmış olabilir. Matematiksel ifadelerde sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Dert etmeyin. Neticede sonuç bizi ilgilendiriyor şurası. Yani menzil mesafesini o zaman bir de ne yapıyormuşuz? V sıfır kare çarpı sin iki alfa bölü g ile hesaplayabiliyormuşuz. O zaman biz menzil mesafesinin maksimum olmasını istiyorsak, yani bir cismi bir hızla fırlattım ama en uzağa gitsin istiyorum. X menzilin maksimum değeri alfa eşittir kırk beş derece içindir. Ve o değer de arkadaşlar X menzil max nasıl olacak? Bakın niye kırk beş derece? Şuradaki fonksiyonun maksimum değerini alabilmesi için sinüsün maksimum değerini alması lazım. Sinüs de en fazla bir değerini alıyor. E, sinin bir olabilmesi için içerideki açının doksan derece olması lazım. Onun için de alfa yerine kırk beş derece yazmam gerekiyor. Peki alfa yerine kırk beş derece yazınca bura bir çıktı madem, o da ne yapar? V sıfırın karesi bölü g yapar. İşte bu bağıntıyla da menzil mesafesinin maksimum değerini hesaplamış oluruz. Şimdi biz buraya kadar ne yaptık? Bakın, eğik atılan bir cismin menzil mesafesi, maksimum yüksekliği ve uçuş süresiyle alakalı çalıştık. Peki böyle attığımız bir cisim şuradaki bir noktadan geçerken acaba hızı nedir? Veya hızı işte belli bir değere ulaştığı zaman yerden yüksekliği nedir gibi sorularda ne yapacağız? Hemen onların da formüllerini şöyle bir görelim bakalım. Cismimizi gene şöyle eğik olarak atalım yer hizasından. Şöyle V sıfır hızıyla fırlatıyorum arkadaşlar cismi. Bu fırlattığım cisim şöyle bir yörünge izliyor. Güzel olmadı, bir daha. Şöyle bir yörünge izleyecek ve belli bir süre sonra mesela işte şu yörüngesi şöyle bir yer olacak ama biz şuradaki hızını merak ediyoruz mesela şuradaki. Buradaki hızını merak ediyoruz. Buradaki yerden yüksekliğini merak ediyoruz. Buradaki yatayda aldığı yolu merak ediyoruz. Bunları nasıl hesaplayacağız? Hadi bakalım. Şimdi şuraya h mesafesi, buraya da x mesafesi diyelim. Buradan V sıfır hızıyla cismi fırlattık. Bu V sıfır hızın iki tane bileşeni var. Birisi gene V sıfır x, birisi de V sıfır y kadarlık bileşenler. Cisim buraya geldiği zaman burada da V x yukarı doğru da V y bileşenleri var. V x ve V y'yi yazarak başlayalım. Şimdi V y dediğimiz şey nedir? V y V sıfır y eksi G T kadardır. Yani yukarı doğru olan hız her saniye kendini on on azaltır. Peki V x ne kadardır? V x her zaman V sıfır x eşittir. Aynı yatay atışta olduğu gibi. O hız bileşeni değişmez. Peki bu ikisinin bileşkesi olan cismin bir V hızı olması gerekiyor. Bu V hızını nasıl hesaplayacağız arkadaşlar? O da gayet kolay. Buradan artık Pisagor uygulayabilirsiniz isterseniz. V eşittir V x'in karesi artı V y'nin karesinin karekökü şeklinde yazabiliriz. Veya burada zamandan bağımsız hız denklemi de kullanılabilir. V kare eşittir V sıfırın karesi eksi iki G H da yazılabilir. Enerji de bunun nereden geldiğini görüyoruz enerji konusunun içerisinde. Peki H mesafesi nasıl hesaplanır? H mesafesi arkadaşlar V sıfır y'nin karesi Pardon, düzeltiyorum. V sıfır y çarpı t eksi bir bölü iki G T kare bağıntısıyla bulunabilir ki yukarı doğru düşey atış hareketinde de bunu kullanıyorduk zaten. X'i nasıl hesaplayacağız? X hesaplaması da kolay. O da V sıfır x çarpı t bağıntılarıyla bulunur. Şimdi denklemlerin bu konu içerisinde çok fazla olduğunun farkındayım. Fakat merak etmeyin, soruları kolaydır. Sorular sizi uğraştırmaz ve biz soruları çözerken de bu formüllerden ziyade pratik yolları biraz daha fazla kullanacağız. Hangi pratik yollar? Yeni pratik yol yok arkadaşlar. Bu hareket aslında yatay atışa çok benziyor. Aynı zamanda yukarı doğru düşey atışa da çok benziyor. Yani o ikisinin bir birleşimi gibi bile düşünebilirsiniz ki orada kullandığımız pratik yolları burada da kullanacağız. Sorulara başladığımız zaman göreceksiniz. Biz şimdiki videomuzda ne yaptık? Sadece eğik atışın konu anlatım kısmını hallettik. Bir sonraki videoda bununla alakalı soru çözümlerini bulacaksınız. Daha sonra hava sürtünmeli ortamda da atış hareketini tamamladıktan sonra bu konu tamamen bitmiş olacak arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda bol şans, başarılar dilerim. İyi çalışmalar.